Merhaba arkadaşlar, en merak edilen bilgilerle geldim. İlaçlamayı ne zaman yapıyorum? Hangi ilaç markalarını kullanıyorum? Ne kadar sıklıkla yapılıyor, yapıyorum? Hangi dönemlerde yapıyorum? Hangi saatleri seçiyorum? Sulama öncesi mi sonrası mı? Bunlarla ilgili olarak geldim. Bakın bu marka ilaç kullanıyorum arkadaşlar. Bu insektisit ilaçlamam için Mostar marka kullanıyorum. Çok memnunum. Mavi bir toz sulandırılarak kullanılıyor. bir litreye bir çay kaşığı şeklinde. Bu da Topaz marka fungusit ilacım. Mantarda kullanıyorum. Bütün mantar sporlarını yok ediyor. Bu çok keskin arkadaşlar. sıfır virgül beş milim kullanıyorum bunda bir litreye. Ee, enjektörle ölçüyorum. Bakın ikisini kullanıyorum. Bu çokça sorulan sorulardan biri. Ee, sürekli yorumlarda cevap veriyorum ve bununla ilgili aydınlatıcı bir video çekmek istedim. Kesinlikle kendimiz karar vererek bir ilaç almıyoruz. Öncelikle ziraat mühendisimize ya da ziraat tarım bayilerindeki uzman kişilere danışarak alıyoruz arkadaşlar. Her e, bitkiye, her çiçeğe aynı ilaç kullanılmaz. Her bölgede farklılıklar gösterilir. E, bölgenize göre, ikliminize göre, çiçeğinize göre, bitkinize göre farklı markalar olabiliyor. Ben bölgemde ziraat mühendisime danışarak ve zirai tarım bayilerinden bu ilaçları temin ediyorum ve bu ilaçlama pompasıyla ilaçlıyorum. Eğer çok az sukulentiniz varsa spreyle de ilaçlama yapabilirsiniz. Ee, bazı püf noktalarını vereceğim, nasıl ilaçladığımı, nasıl hazırladığımı anlatmak istiyorum. Ee, insektisit ilaçlaması, yani unlu bitte kullandığımız ilaçlar, şu an unlu bit ilaçlaması yapıyorum arkadaşlar. Bunda e, mavi bir toz şeklinde bir litre suya bir çay kaşığı koyarak ilaçlıyorum. E, bunu yaz döneminde haftalık ilaçlama yapıyorum. E, ve diğer mevsimlerin tamamında ayda bir ilaçlama yapıyorum. Ayın birinde ben insektisit ilaçlaması yapıyorsam ayın on beşinde de fungusit ilaçlaması yapıyorum, yani mantar. Mantar ilaç, ilacı biraz daha keskin, bu nedenle dikkatli kullanmalıyız. E, bu ilaçlama yaparken asla evimizde baktığımız sevimli dostlarımız varsa onları balkona çıkartmamalıyız. Maske ve eldiven kullanmalıyız. E, gerekli önlemleri almalıyız. İlaçlama sonrasında mutlaka balkonu yıkamalıyız. E, temas eden her yeri silmeliyiz arkadaşlar. Şimdi nasıl ilaçlama yapıyorum? İlaçlama pompasını hazırlıyorum. Sabah erken saatlerinde ya da ikindi güneş batarken ilaçlamasını yapıyorum. Ama mutlaka sulama sonrası ilaç, ilaçlama yapıyorum arkadaşlar. Toprağın içine nüfuz etmesi için toprağımızın nemli olması lazım. Şimdi sulamayı yaptım, arkasından ilaçlamasını yapıyorum. E, toprak tamamıyla diplere kadar bu ilacı çekmiş oluyor.
Ee, eğer ilaçlama yapmazsak sağlıklı bitkiler büyütemeyiz. Ben tüm bitkilerimde, tüm çiçeklerimde bu ilaç markalarını kullanıyorum. Farklı markalar kullanabilirsiniz, memnun olabilirsiniz ama ben memnunum ve arkadaşlar hep bu ilaçları kullanıyorum. Ee, gerçekten de e, herhangi bir sorun yaşamadım. Hiç unlu bitle karşılaşmadım. Mantar hastalığı yaşatmıyor, unlu bit hastalığı gelmiyor. Ee, koruyucu amaçla ilaçlıyorum. İlla ki e, çiçeğimizin, bitkimizin e, hastalanmasına gerek yok. Bunu önlem olarak yaptığınızda zaten dışarıdan getirdiğiniz çiçeği, çiçeği de mutlaka bitkiyi de ilaçlayarak içeriye diğer bitkilerinizin yanına aldığınızda hiçbir şekilde hastalık bulaşmıyor ve ilerlemiyor arkadaşlar. Böyle sürekli olarak benim ilacım hazırda bulunuyor. Hazırlıyorum. Mantar ilacını değil ama unlu bit ilacım mutlaka pompamda hazır bekliyor. Ee, bunlarla ilgili olarak ne zaman ilaçlamalıyız? Ayın birinde insektisitse ayın on beşinde fungusit ilaçlaması. Ama bunu tabii ki yine bilir kişiye sorabilirsiniz. Zirai tarım bayilerine sorabilirsiniz. Ziraat mühendisine sorabilirsiniz. Ben e, ziraat mühendisi arkadaşımdan bu şekilde e, öğrendim ve böyle yapıyorum arkadaşlar. Bakın ilaçlama sonrasında yaprak aralarında boşluk kalmayacak şekilde ilaçlama yapıyoruz. Mutlaka toprağına temas ediyor. E, ben ilaçlamasını bitirdikten sonra son kısmını size gösterdim. Bir pompa dolusu ilaçla şu an ilaçlamalarını yaptım. Bakın üzerlerinde zerrecikler görünüyor. Ee, özellikle mantar ilacından sonra leke kalma ihtimali yüksek. Bu markada kalmıyor ama bu markanın dozunu yüksek tuttuğunuzda ilk başta bir milimle başlamıştım ve lekeler bıraktı arkadaşlar. Lekeler bırakmasını istemiyorsanız ikindin sula, akşam üzeri sulamasını yaptıktan sonra ilaçlamasını yapın ki güneş görmesin ee, ve çok çabuk. Özellikle esintili havayı tercih ederseniz arkasından esintiyle çok çabuk kuruyacaktır. Ee, tepe güneşi olduğu zamanlarda asla ilaçlama yapmayın. Tüm bitkilerimde gönül rahatlığıyla kullanıyorum. E, çok sağlıklı büyüyorlar. E, doğal yöntemlerle ilaç hazırlayanlar var. E, kullanmadım. Sadece bir aldığım e, kalançoda daha önce de ilaçlama videosunda bahsetmiştim arkadaşlar. Unlu bit vardı arasında, doğal yöntemlerle içerisinde işte Arap sabunu e, birkaç karışım hazırlayarak spreyle sıktım, denedim onda. Kesinlikle gidermedi. üç güne bir tekrarladı o unlu bitler. O an manuel temizliyorsunuz, sonrasında tekrarlıyor arkadaşlar. Onu spreyle sıkıyorsunuz ama tekrarlıyor. Benim önerim kesinlikle e, kimyasal ilaçlama. Evet, doğal yöntemlerle olmuyor ama biz bu bitkileri yemiyoruz. Biz bu bitkilerden e, sebze elde etmiyoruz. Bu nedenle kimyasal ilaçlama yapmak zorundayız. Bu ilaçları kullanmamız gerekiyor.
Herhangi bir e, sorun yaşamamak için, sağlıklı büyümesi için e, zirai tarım bayilerinden aldığımız ilaçları kullanıyoruz. Bunlar internet ortamında satılmıyor ya da herhangi bir yerde satılmıyor. Zirai tarım bayilerinde satılıyor. Her bölgede, her ilde birkaç tane zirai tarım bayileri var. Bu ofislerden alarak kullanabilirsiniz. Bakın böyle muhteşem renklere kavuşuyorlar, sağlıklı büyüyorlar. Herhangi bir şekilde mantar ya da unlu bit görmüyoruz. Ama tabii ki yine bitkimizin yaprağında beyaz e, çizgiler görürsek, kırmızı harita şeklinde görürsek bunlar farklı hastalıklardır arkadaşlar. Umarım olmaz. Güllerde ve benzeri bu tür bağışıklığı düşük bitkilerde olabiliyor. Bunlar için farklı ilaçlar kullanılması lazım. O durumda mesela gülünüzde kırmızı çizgiler var. Kırmızı e, buna haritada deniliyor. E, kırmızı örümceğin yaptığı hastalık oluyor. Mesela bir yaprağını götürüyoruz zirai tarım bayisine. Onlar ona uygun bir ilaç veriyor. Yani farklı bir hastalık görüyorsak o yaprağı zirai tarım bayilerine götürüyoruz. Onlar da uygun e, ilaçları bize veriyorlar ve bu şekilde alarak kullanıyoruz. Son kullanım tarihine kadar kullanabiliyoruz. Yani çok uzun süre bu ilaçları kullanıyoruz. Bu yönde büyük avantaj oluyor. Alırken çok uygun olmamış oluyor ama e, uzunca süre yıllarca kullandığımız için daha ekonomik olmuş oluyor. Şöyle bu güzelliklerimi de size göstereyim. Daha önce spreyle ilaçlama yapıyordum. Bu inanılmaz yoruyor. üç dört tane pompa almıştım ve hepsinde sorun yaşadım. Ee, gerçekten elimizi çok yoruyor. Ee, bu ilaçlama pompaları çok çok kullanışlı arkadaşlar. Eğer benim gibi çok çiçeğiniz varsa ilaçlama pompası kullanabilirsiniz. Ee, unlu bit ve mantar bizim sukulentlerimizde, kaktüslerimizde en sık gördüğümüz hastalıktır. Koruyucu amaçla bu ilaçları kullanıyorum. Ee, eğer unlu bit ve mantar varsa gözlemlediysek bunu diğer bitkilerimizden ayırıyoruz. Ayrı bir şekilde ilaçlamasını yapıp manuel olarak kulak e, pipetleriyle ilaçlara batırarak aralarını temizliyoruz. Ayrı bir şekilde izole o hastalıktan kurtulmasını sağlıyoruz. Sonra diğer bitkilerimizin yanına alıyoruz. Bakın şu güzelliklerin renklerine, şu güzelliklerin formlarına, hepsi ilaçlamayla yaşayan türler arkadaşlar. Özellikle kalanşolar bağışıklığı çok düşkün. Bazı bitkilerimizi resmen ilaç banyosundan geçiriyoruz. Kalanşolar bunlardan biri. Eğer e, rengarenk çiçeklerini görmek istiyorsak kalanşoların haftalık olarak e, bolca ilaçlamayla, yağmurlama şeklinde ilaçlamayla e, e, hastalanmasını engellemiş oluyoruz. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmında cevap vereceğim arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın.